Evet arkadaşlarım, part üçteyiz. Evet arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, part üç, bak göstereyim. Part üçteyiz arkadaş, bak. Bir dakika. Part üçteyiz arkadaşlar, bak. Part üçteyiz. Hadi videomuza geçelim. İyi seyirler. Bir dakika. Çalışıyor mu? Çalışıyor, tamam. Tamam. Ee, müzik. Evet, Minecraft'a geçelim. Değil mi kuş? Çok seni. Nasıl ötüyor? Evet, bu dadık arkadaş. Bu hepsini keseceğiz. Yemek alacağız. Dur, tavuk yok. Evi görüyorum arkadaş. Ev şurada bak. Ev bu da arkadaş. Tamam. Önce bu domuzu şey tavuklu çıtı çıtı yiyeyim öyle. Oh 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 oh. Selamun aleyküm. Bitmiyor bu yemek ya. O balık buldum. Dur, tavuk gitti, bir dakika. Bural. Ha, inek buldum arkadaş. Yüzerim hızlıca. İşte bu. Yok lan, şey inek değilmiş. Tavukmuş. Yiyelim abi böyle. Aa, inek inek inek, çok güzel çok güzel. İnek bize lazım. Selam. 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 Abi Kartepe'ye geldik. Şaka gibi Kartepe'ye geldik. Oğlum bir şey diyeceğim de. Aa, koyun da varmış. Dur bakayım. Çiğ koyun eti, e, çiğ inek eti yazdım. Bir de çiğ domuz eti yazdım arkadaşlar. E, çiğ domuz pidesi yazdım arkadaş. Tavuk istemiyorum. Bunu yaptık. Bakayım tavuk aldık mı? Yok, al, al, yok. Almadık. Koyun eti almamız lazım. Alalım.
Akşam olmak üzere hızlıca. Oy ben yapmadım. Vallahi ben yapmadım. Dayı sen kime karışıyorsun dayı? Kime karışıyorsun lan? Kime karışıyorsun? Bir tane vurduk. Hemen saldırdılar kardeşim. Ne diyorum? Hemen saldırdılar kardeşim ya. Hemen bakalım çekiyor mu? Değil mi kuş? Sen çok çakasın kuş. Kirpikliğini de çakal kuş. Bıktım şu şarkıdan. Ne zaman bitiyor bu? Bu bitmiyor abicim. Bunu boş ver. Kaç dakika? Daha çok dakika var arkadaş. Bakayım. Daha çok var. Bakayım bir dakika. Daha çok var abicim, boş ver. Kuş çok çakasın. Ayağın da çok çakar kuş. Oğlum akşam ne zaman oldu lan? Aha şimdi nane yedik. Bir dakika. İnek var mı? İnek, inek, inek. Aa koyun var. Hemen eve gitmemiz lazım. Çok acil ya. Koyun eti lazım. Aa bak koyun dedim, koyun. Şşş. Başka var mı? Kırıpı var. Domuz var. Domuz lazım. Önce şu, oo, önce bu tarafa gidelim. Sonra arkaya gidelim. Oğlum bu domuz, bu zombi öldü. Çok ses çıkıyor. Şşş. Aa domuz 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 çok güzel çok güzel. Selamünaleyküm selamünaleyküm. Koyun var abi. Creeper. Lan bu lan. Şşş, zombi ne yapıyorsun zombi? Zombi git lan. Psikopat ya vallahi psikopat. Oha bir vurdum uçtu. Arkada bir şey kaldı mı? Aa baba baba baba. Daha çok domuz var lan. Seviye atladık. Dayı. Ya oğlum ben bunun tüyünü ne yapayım ya? Aa inek. Ya sen öldün lan. Git patla. Abi kuzu var. Önce kuzu almamız lazım. Kuzu var. <laughs> Uf düşürdüm ha. Oğlum madene bak lan. Oğlum çok değişik maden. Vallahi çok değişik ya.
Ne şarkı çalıyor oğlum? Dur bakayım ne şarkı çalıyor? Üç sefer de da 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 da. Saçma saçma şarkı çalıyor oğlum. Sen açtın kuş. Sen açtın kuş. Ay oğlum bir dakika. Bu şeyi açmam lazım bir dakika. Budu. Buldum arkadaşlar, müziği buldum da. Ya abi çok vakit gitti ya. Şşş, şşş. Kuzu nerede? Oo çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok. Kuzu eti. Önce şunu hepsini kes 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 kes. Yemek çok önemli. Hop. Aldım. Oğlum kuzu ne yapıyor kuzu? Oraya nasıl gideceğim? Kuzu öl lan. Saçma saçma kuzu ya. Bir dakika, neredeyim oğlum? Oğlum önce yemek bulmamız lazım. Kuzu var, bir dakika, kırıpı boş ver. Kuzu almamız lazım. Öl lan. Şşş. Tavuğu boş ver. Aa yemek yememiz lazım. Dur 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 dur. Bir dakika. Ölse. Aa o da da tavuk var, bir dakika. Horoz almamız lazım. Ye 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 ye. İşte bak, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Sen. Bas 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 bas. Sağ sol, sağ. Bir dakika, sağ sol mu? Oo çok güzel. Koyun bulduk. Abi yavaş yavaş inmemiz lazım. Yavaş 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 yavaş. Çok güzel, çok güzel. Al hepsini. Yana da gideceğiz. Uf, Creeper ne yapıyor? Ya oğlum eti niye atıyorsun? Salak mısın oğlum? Niye eti atıyorsun? Abi ye artık yemek ya. Bu da yemek tıklıyorum. Ne yapayım? Ya on sekiz dakika var. Bir dakika.
Tamam, yirmi yaşıma başıma. Şimdi yirmi bir yaşıma basacağım arkadaşlar. Bir dakika. Aa, koyun var. Bu dur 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 sağ sol. Bir şey var mı? Yok. Selamünaleyküm.